Herkese merhaba, ben Öykü. İTÜ Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünden bu sene mezun oldum. Ben dokuzuncu sınıftan itibaren hep e, genetik istedim. E, son seneye kadar yani hiç değişmedi o. Her ne kadar o tercih döneminin kargaşasında ya şunu da mı yazsam, tıp mı, diş mi, işsiz kalır mıyım aa, falan diye düşünsem de istediğim şey kesinlikle moleküler biyoloji ve genetikti. Ondan da şaşmadım. Yani evet, bölüme isteyerek geldim. İTÜ birinci tercihim değildi bu konuda. Başka üniversitelerden e, tercihlerim vardı. İTÜ'ye girdim ama hiç pişman olmadım. İTÜ'de her zaman e, bu bölüm için aradığımı bulduğumu düşünüyorum. İyi ki de burada okumuşum dedim her zaman moleküler biyoloji ve genetik adına konuşursam. Ben e, pek çok insan gibi üniversiteye e, Erasmus yapacağım ya diye geldim. Yapamadım. Neden? E, şimdi İTÜ M B G e, Erasmus e, seçenekleri açısından ne yazık ki çok fazla seçeneğe sahip değil. Yani ne demek istiyorum? E, anlaşmalı olduğu çok fazla okul yok. Ve e, anlaşmalı olduğu çoğu okulda İngilizce öğrenci kabul etmiyor. Yani İngilizce eğitim vermiyor. E, eğer ki eğitim alacak düzeyde, eğitim yani üniversite eğitimi alabilecek düzeyde e, İspanyolcanız, Fransızcanız veya Almancanız varsa e, şansınız çok daha yüksek. Çünkü bu e, kriterlerde öğrenci kabul eden okullar var. Ve e, eğer bu seviyede dil biliyorsanız e, Erasmus'a gitme olanağınız çok yüksek. Ama e, sadece bu düzeyde İngilizceniz varsa ve İngilizce gitmek istiyorsanız İngilizce kabul eden çok az okul var ve edenler de zaten bir ya da iki öğrenci alıyor. Bu da ne demek oluyor? Çok yüksek bir rekabet. Bu rekabet nasıl e, sonuçlanıyor? Bir, e, İTÜ İngilizce yeterlilik sınavı olan Proficiency'den yüksek not almış olmanız gerekiyor. İkincisi de ortalamanızın birazcık daha yüksek olması gerekiyor başka bir bölümün Erasmus'a gidebilecek öğrencilerine kıyasla. Dolayısıyla İTÜ'nün Erasmus olanakları M B G açısından birazcık daha kısıtlı. Bunun dışında Erasmus stajı diye bir e, olay var. Erasmus'un staj versiyonu, yani yurt dışındaki e, stajınızın Erasmus e, projesi kapsamında gerçekleşmesi. Bunu araştırıp bunu e, yapabilme olasılığınız çok daha yüksek. Benim yapan arkadaşlarım var. E, detaylı burada maalesef kısıtlı sürede anlatamam ama Erasmus stajına da göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bence en büyük avantajlarından biri İTÜ MOBGAM. Eğer ki bu avantajı kullanabilirseniz e, bir bilimsel araştırma nasıl çıkıyor adım adım baştan sona görebileceğiniz bir yer İTÜ MOBGAM. Orada ne kadar erkenden bir hocayla çalışmaya başlarsanız, ne kadar erkenden bir laboratuvarda görev alırsanız görebileceğiniz şey sayısı o kadar fazla, öğrenebileceğiniz şey sayısı da o kadar fazla.
Gerçekten Türkiye'nin en değerli projelerinden bazılarını çıkaran bir yer orası. Bir TÜBİTAK projesi, bir proje nasıl adım adım nasıl kurulur, nasıl ayarlanır, nasıl yapılır, deneyler nasıl yapılır, hangi e, teknik, hangi ekipman nasıl kullanılır öğrenebileceğiniz bir yer ve bu açıdan Türkiye'de hakikaten en kaliteli yerlerden biri. Onun dışında e, İTÜ Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünün e, öğretim görevlileri çok farklı alanlardan bir araya gelmiş insanlar. Alanlarında çok başarılı insanlar ve pek çok farklı alan var. Yani sadece tek bir alanda çalışan sekiz tane hoca yerine e, farklı alanlardan çalışan bir sürü hoca var. Bu da ne demek oluyor? Siz farklı alanlarda çalışan insanları görebiliyorsunuz ve hmm, ben X alanında mı çalışmak istiyorum, Y alanında mı? Ben nörolojiyle mi daha çok ilgileniyorum yoksa e, işte immünolojiyle mi ilgileniyorum, neyle ilgileniyorum ben diye bunları keşfedip, bunlara karar verip o açıdan o alanda özelleşebileceğiniz, o alanda e, özellikle çalışabileceğiniz insanlar olması bence çok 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 büyük bir avantaj. Siz eğer e, nöroloji çalışmak istiyorsanız o alanda bir insanın orada bulunması size hakikaten e, büyük bir fayda. Bunun dışında bu bölümü İTÜ'de okumanın avantajı nedir? Laboratuvar eğitimlerimizi gerçekten kaliteli alıyoruz. Vakıf Üniversitesi öğrenci laboratuvarımız yok, evet, ama e, her şeyi gerçekten e, öğrenmemiz için çaba sarf eden insanlar var. E, asistanlarımız olsun, öğretim görevlilerimiz olsun, bir prosedürü, bir deneyi anlamamız için gerçekten çok çaba sarf ediyorlar. Ve e, bitirdiğinizde anlamış, öğrenmiş oluyorsunuz. Teslim ettiğiniz raporlarınızla hakikaten e, kaliteli bir iş ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Onlar da bunu istiyorlar zaten. Onun dışında da İTÜ'de okumanın ne avantajı var? İTÜ, yani iki yüz elli yıllık bir kültürü geçmişi olan bir üniversitede okumak her zaman bana göre avantajdır yani. Her zaman dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir e, şehirde e, bir İTÜ'lüyle denk gelebilirsiniz demektir. Çünkü iki yüz elli yıllık bir geçmiş var geride. Her yer, dünyanın her yerinde, Türkiye'nin her yerinde bu üniversitenin mezunları var. Ve mühendislerin arasında yetiştiğiniz için de küçük mühendislik özellikleri yapışıyor size. Teknik üniversiteli oluyorsunuz. O da güzel bir şey bence. Dediğim gibi İTÜ, İTÜ'dür yani. Şimdi e, bence moleküler biyoloji ve genetik staj olanakları açısından çok geniş bir yelpazeye sahip. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü e, çalışan bir biyoloji laboratuvarı bulunan hemen her yerde stajınızı yapabiliyorsunuz. Hastane laboratuvarı olur, üniversite laboratuvarı olur, laboratuvarı, laboratuvarı olur, e, enstitü olur, işte, e, biyoteknoloji veya ilaç firması olur, genetik tanı merkezi olur. Hakikaten çok seçenek var ve bunlar sadece Türkiye'de aklıma gelenler. Yani sadece çaba gerektiriyor yani. Ve staj mevzusu çok bireysel. Yani sizin ne yapmak istediğinize göre çok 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 değişen bir şey. Siz bir şirket görmek istiyorsanız, siz bir biyoteknoloji firması nasıl çalışıyor onu görmek istiyorsanız, ileride orada görev almak istiyorsanız ilk önceliğiniz oralara başvurmak olur. Ama bir başkası mesela akademik alanda devam etmek istiyorsa onun tercihi mesela üniversite veya enstitü laboratuvarları olur. Yani bireysel olarak çok değişen bir şey. Dolayısıyla seçenekler aynı olmayacak.
O yüzden de kolaylığı zorluğu çok kişiden kişiye değişir. Ben orta zorlukta buldum mesela. Bu saydıklarımın dediğim gibi Türkiye'de zaten olanakları var. Ee, ama siz eğer stajınızı yurt dışında yapmak istiyorsanız bunu bir dediğim gibi az önce Erasmus stajı kapsamında yapabilirsiniz. Veyahut da bireysel olarak görüşüp yazıştığınız bir hocayla, bir e, üniversiteyle, bir biyoteknoloji firmasıyla anlaşarak e, yine tekrar genel staj prosedürlerini takip ederek e, yurt dışında da yapabilirsiniz. Ben yurt dışında yaptım. Dediğim gibi orta zorlukta buldum, kendim ayarladım ama e, fırsatım olsaydı e, birden fazla yapardım. E, çünkü bir zorunlu stajınız var. Ama e, benim tavsiyem şudur ki kesinlikle birden fazla staj yapmanız, boş bulduğunuz her anda e, çalışabilmeniz, ne kadar çok deneyim elde ederseniz, ne kadar çok laboratuvar ortamı görürseniz sizin için o kadar avantajdır. Evet, bölümümüzün bir uzmanlık kulübü mevcut. İTÜ Moleküler Biyoloji ve Genetik Öğrenci Kulübü. E, kulübümüz oldukça aktif çalışıyor. E, özellikle zaten her sene e, uluslararası bir moleküler biyoloji ve genetik öğrenci kongresi düzenliyorlar. E, bu kongreye e, dünya çapından, Türkiye'den çok başarılı bilim insanları geliyor ve e, kendi projelerini, kendi araştırmalarını anlatıyorlar. E, gerçekten üç gün süren o kongrede ağzınıza kadar bilim doluyorsunuz ve e, ufkunuz açılıyor her anlamda. Pek çok farklı insanın pek çok farklı çalışmasını görüyorsunuz ve dünya çapından insanlarla, hocalarla tanışma fırsatınız oluyor. Bu kongrede görev de alabiliyorsunuz zaten. Ee, onun dışında da hafta içi toplantılar düzenliyorlar. Bu toplantılarda üst sınıflar e, alt sınıflara kendi staj bulma deneyimlerinden bahsediyor, nasıl staj bulabileceklerini anlatıyor, işte Erasmus deneyimlerinden bahsediyor, nasıl deney raporu yazılır bunları anlatıyor veya ne bileyim bir ders, spesifik bir derste nasıl çalışılır, ne yapılır bunlardan bile bahsedildiği oluyor. Hiçbir şeyden bahsedilmese bile bölümünüzdeki insanlarla, yani ilerideki meslektaşlarınızla kaynaşma, tanışma fırsatınız oluyor. Bence oldukça faydalı bu açıdan. Şimdi moleküler biyoloji ve genetik bir temel bilim. Yani bilimsel araştırmalarla, makalelerle, bilimsel yazılarla harmanlanmış bir bölüm. Siz eğitim hayatınız boyunca ve hatta sonrasında onlarca, yüzlerce makale, bilimsel yazı okuyacaksınız. Hatta kendiniz yazacaksınız. Ve bu bilim dünyasında bu makalelerin, bu e, araştırma yazılarının çoğu, hatta neredeyse tamamına yakını İngilizce. Yani sizin İngilizcenizin zaten çok iyi bir düzeyde olması gerekiyor ki bu makalelerini okuyun, anlayın, e, hazmedin, hatta kendiniz yazabilin. O yüzden de e, bu bölümü İngilizce okumak kesinlikle ve kesinlikle çok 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 büyük bir avantaj. Zaten bilmeniz gerekecek şeyler çünkü. Bugün burada öğrenmezseniz ileride zaten öğrenmek zorunda kalacaksınız. Çünkü her şey İngilizce. Ulaşabileceğiniz hemen her kaynak İngilizce olacak. Dolayısıyla e, bence bu bölümü İngilizce okumak kesinlikle bir avantajdır. Ben herhangi bir dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Bence İngilizce okumanız gerekiyor.
Ders planında böyle yirmi beş otuz tane seçmeli ders görünüyor ama onların hepsi açılmıyor. Dolayısıyla o dönem açılan, e, seçmeli dersler arasından siz en çok neye ilgi duyuyorsanız onu tercih etmeniz gerekiyor. Siz atıyorum modelleme ile ilgiliyseniz ve işin bilgisayar kodlama kısmı ilginizi çekiyorsa modelleme dersini tercih etmelisiniz mesela. Proteinlerle ilgiliyseniz, proteinlerin yapısı, proteinlerin değiştirilmesi, protein, e, üretilmesi sizin ilginizi çekiyorsa protein biyoteknolojisi gibi, protein structure gibi dersleri tercih etmeniz gerekiyor. Yani tamamen sizin ilgi alanınıza kalmış bir durum aslında. Neyi, e, öğrenmek istiyorsanız açılan dersler içerisinden ona uygun bir şey bulabilirsiniz.